Evvelin ahirin meded ya Resulullah, meded ya Sadat Ashab Resul, meded ya Meşayih Destur Mevlana Şeyh Fazla Muhammed Hakkani meded. Tarikatuna as-suhba vel hayru fil cemiyye. İnşallah bugün mübarek yerlere, meşayihlerimizin şeylerine ziyarete niyet etmişiz. İnşallah onların bereketi üzerimize olur. Kabul ederler bu ziyaretimizi. Onlar Allah makamları âli olsun. Hem dünya için hem ahiret için sultanlardır onlar. Bizim onların bereketiyle bu Islam yayıldı, her tarafa yayıldı. Onlar Islam'ın yayılması için, Islama hizmet edilmesi için ellerinden gelen çok büyük insanüstü gayretler, evliya kuvvetiyle kadar insanları irşad etti. İrşad etmekle bırakmadı. Onlar her birini birer alim hem dünya ilminden hem ahiret ilminden yetiştirip buralara kadar, daha ileriye kadar her tarafa onlar talebelerini, müritlerini gönderip bu Islam dinini yayılmasına sebep oldu. Onlar Allah'ın rızası için bu şeyler istedi. Dünya şöhret için hiç istemediler. Allah da onların niyetine göre verdi. Onların isimleri, yaptıkları şey kıyamete kadar gider. O zaman da çok zaten Islam dini Peygamber Efendimiz'den çıkar çıkmaz onu yıkmaya uğraştılar, onu bitirmeye uğraştılar. O hak din olduğu için onu yıkmaya uğraşanlar yıkıldı, tükendi, gitti. Esamesi okunmuyor. Fitne zamanı devamlı Islam'a karşı savaş var. Allah daima galip, Allah onunla beraber olanlar galipti. Onun için bu yolu bize getiren zatlar, onların da himmetleri, gayretleri çoktur. Tembellik yapmadılar. Gece gündüz Allah'a yalvardılar, Allah'a ibadet ettiler. İnsanlara hidayete vesile oldular. Allah'ın hikmetidir. Onlar insanlara aydınlık, nur getirdi, güzellik getirdi, iyilik getirdi. Her türlü iyiliği insanlara öğrettiler. Hiçbir zaman kötülük öğretmediler, şer öğretmediler. İnsanlığa örnek oldular. Onların vasıtasıyla milyonlarca insan hidayete erdi. Daha da eriyor, geliyor gayrimüslimler. Onların güzel ahlakından, onların alan güzel eserlerinden istifade edip hak yola giriyorlar. Onlar hak olan insanlardır. Allah makamlarını âli eylesin. İnşallah onların ziyaretten kabul ederler. Bize de inşallah maneviyattan yüklensinler. Hediyelerinden boş dönmeyelim, boş gidiyoruz. Dolu dönelim inşallah. Allah seferimizi kolay getirsin. Rahat geçsin inşallah. Selametine gidip selametine gelelim inşallah. Ve minallah tevfik. El-Fatiha.